Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle bakın, biraz kalın bir iple çalışacağız. üç buçuk numaralı şiş kullanacağım. Şöyle şiş numaralarımı da göstereyim. Bakın üç buçuk numara. Evet arkadaşlar, ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Ee, ilmek sayımız arkadaşlar iki ve ikinin katları iki, dört, altı diye devam ediyor. O şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ilmekle başladım arkadaşlar. Bakın şöyle iki ilmek daha ekleyelim. on dört, on beş, on altı. Hani görselimiz biraz e, büyük olsun, çok küçük olmasın, anlaşılır bir video olması için. Sizler e, ne örecekseniz, yelek örecekseniz, e, bebek örgülerinde kullanacaksanız ona göre ilmek sayısını ayarlarsınız arkadaşlar. E, ben ilk sırada yani lastik yapmayacağım için ilk birkaç sıra şöyle düz öreceğim arkadaşlar. Bu sıramı sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Yani lastik <clears throat> dilerseniz lastik yapabilirsiniz. Dilerseniz haroşa yapabilirsiniz. Ben bir sıra, yani bir diş iki defa döneceğim. Bir defa haroşa olmuş olacak. Bir sıra haroşa yapacağım. Sonrasında modelimi uygulayacağım. Sizler de modelin alt kısmı için lastik yapabilirsiniz. Bakın şöyle. Şimdi bir sıra daha, bu sıramı da sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Bakın. Bu sıramı da düz olarak ördüm arkadaşlar. Şimdi modelimin ön yüzü burası olacak. Bakın şöyle modelimi uygulayacağım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum bakın. Burada iki ve katları dedik. Bakın bir, iki, iki ilmeğimin arasından şuradan giriyorum. Bir tane ilmek çıkarıyorum. Bakın. Bir artırdım. İki ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. Yani burada bakın iki ilmek üzerinde üç tane ilmek çıkardık. bir, iki, üç. Bakın bir, iki, üçüncü yani iki ilmeğimin arasından bir, iki ve şu aradan bakın bir ilmek çıkarıyorum.
Bakın bir artırdım. iki ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. üç tane ilmek çıkarmış oldum. bir, iki, üç. Bakın bir, iki, yani birinci aradan değil ikinci aradan giriyorum. Bir tane şöyle, pardon arkadaşlar, bir ilmek çıkarıyorum. Bir artırdım. iki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Bir artırdım. iki ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. bir, iki. İkinci aradan giriyorum. Bir ilmek çıkardım. Bir artırdım. iki ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. Bakın şöyle. İlk sıramı biraz sıkı ördüğüm için arkadaşlar zorlandık. Eğer e, burasını çok sıkı yapıyorsanız ilk sırada zorlanabilirsiniz. Bakın üç tane ilmek çıkarmış oldum. Bakın bir, ikinci aradan giriyorum. Son sıram, yani son modelim. Bir artırdım. iki ilmeği beraber düz olarak örüyorum. Ve kenardaki ilmeğimi bakın düz örüyorum arkadaşlar. Düz olarak ördüm. Bakın şöyle. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın ipim arkada kalacak. Buradan şu artırdığım ilmek, yani şu ortadaki ilmeğimi şöyle alıyorum. Bir önceki sırada artırdığımız ilmek örmeden aldım. İki ilmeğimi beraber bir, iki. İkisini beraber düz olarak ördüm. Yani üç ilmeğimizi iki ilmeğe düşürdük arkadaşlar. Bakın tekrarlıyorum. Şu ortada artırmış olduğum ilmeği alıyorum. Örmeden bakın şöyle iki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bu ortadaki ilmeğimi alıyorum. İki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İki ilmeğimi bakın bu artırmış olduğum ilmeği örmeden aldım. İki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar bu sıramızı da örmüş oluyoruz. Bakın iki ilmeği beraber düz olarak örüyorum. Artırmış olduğumuz ilmek belli oluyor zaten. Şu ortadaki ilmek arkadaşlar. İki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum ve kenar ilmeğim düz. Şimdi bakın şöyle modelimin ön yüzüne geldim. Çok güzel bir görüntümüz oluştu. Ee, devam ediyoruz. Daha henüz modelimiz bitmedi.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir, iki, üç, yani arkadaşlar e, tüm ilmeklerimi bakın düz olarak sıra sonuna kadar öreceğim bu sıramda. Bakın şöyle düz olarak ördüm. Şimdi devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sıramı da sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın arkadaşlar şöyle. Şimdi modelimiz tamamlanmış oldu. E, fakat bakın burasını ben haroşa yaptığım için model net belli olmadı. Yani haroşadan sonra iki sıra daha düz örebilirsiniz şu şekilde. Şimdi devam ediyorum. İkinci modelimin e, zeminini hazırlamak için bu sıramı da düz olarak örüyorum arkadaşlar. İkinci modelle birlikte yapalım. Daha güzel göründüğünü siz de göreceksiniz arkadaşlar. Bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlar abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Abone olmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Herhangi bir ücreti yok. Sadece abone oluyorsunuz. Sonrasında bildirim tuşunu etkinleştir haline getirince yayınladığım videolardan haberdar oluyorsunuz. Bana destek olmak için yorum yapmayı, beğeni atmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizler benim videolarımı izledikçe ben video paylaşabilirim. İzlenmedikten sonra paylaşmanın hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Evet bakın şimdi ara modelimizi de iki sırada zeminimizi hazırlamış olduk. Şimdi bakın arkadaşlar kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki. İkinci aradan giriyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Bir artırdım. İki ilmeğimi beraber düz olarak ördüm bakın. Tekrar iki ilmekten üç ilmek çıkardık. Ara ilmekten giriyorum. Bakın bir artırdım. İki ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. Ara ilmekten giriyorum. Bir artırdım. İki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bakın birinci aradan değil ikinci aradan giriyorum. Bir artırdım. İki ilmeğimi beraber düz olarak ördüm.
Bakın. İkinci aradan giriyorum. Bir artırdım. İki ilmeği beraber ördüm. bir, iki. Bakın. Bu şekilde bu sıramızı da tamamladık sıra sonuna kadar. Bakın şöyle. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın ipim arkada yine. Şöyle bakın. İki ilmeğimi, yani şu üç ilmeğimiz var ya arkadaşlar. Ortadaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Yani bir önceki sırada doladığım, artırma yaptığım ilmek. İki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın ortadaki ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeği düz ördüm. Ortadaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmeğimi düz ördüm. Ortadaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmek düz. Bu şekilde bakın bu sıramızı da tamamlıyoruz arkadaşlar. Gerçekten kolay bir model. Yazlık bir model. Yani yaz, e, çocuk örgülerinde, bebek örgülerinde bebek yelekleri, süveterler yapabilirsiniz. Bakın yelekler yapabilirsiniz. Şimdi devam ediyorum. Bakın ön yüzüne geldik. Bu sıramızı düz olarak tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Alt kısmı için haroşa değil de lastik de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle çok hoş bir model. Arka yüzünde e, tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum ve modelimin son sırası burası. Bu sıramızda ters. Hiç herhangi bir işlem yapmıyoruz. Tüm ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters ördüm. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Bakın arkadaşlar. Gerçekten çok hoş duran güzel bir model. Bakın kolay. Kolay model arayanlar için e, yazın yapılabilecek kolay modellerden, biraz e, sıcaklardan dolayı zor modellerle uğraşılmıyor. O yüzden kolay, basit modelleri yapabilirsiniz. Bakın. Ben daha önce çalışma yapmıştım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir model. Bakar mısınız? Şöyle.
iki üç günde yelek örebileceğimiz bir model. Yine bu modeli alize iple de çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Yelekler yapabilirsiniz. Anne yelekleri yapabilirsiniz. Dilediğiniz örgülerde kullanabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.